Does it feel different to be up there without a rope?
It's obviously like much higher consequence.
Dağcıların kendini kanıtlama noktalarından biri El Capitan. Yosemite Ulusal Parkı'ndaki El Capitan'a hoş geldiniz. Tek parça granitten oluşan bu kaya formasyonu dağcılar arasında dünyanın en zor tırmanma noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Modern kaya tırmanışının doğduğu yer olarak kabul edilen Milli Park'ta onlarca yıldır profesyonel dağcılar kendilerini kanıtlamak için birbirine meydan okuyor. Bununla birlikte serbest tırmanışçılar düştüklerinde onları tutması için bir halat kullanıyor. Ancak yükselmelerine yardımcı olacak herhangi bir araç gerece ihtiyaç duymuyor. Şimdi dünyadaki en ikonik kaya tırmanışını yapmak için kemerinizi sıkın, düğümünüzü iki kez kontrol edin ve tırmanmaya hazırlanın. 1958 yılına kadar ilk tırmanıcı El Capitan'ın güney ve güneybatı yüzlerinin buluştuğu köşeye tırmandı. Şurası, şu köşeye, şu bölgeye tırmandı ve şimdi burun olarak anılan bu bölüm hızla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en ikonik tırmanışlardan biri haline geldi. El Capitan'da 3 kaya tırmanışçısına eşlik edeceğiz. Bunlar Lynn Hill, Alex Honnold ve Tommy Caldwell. Lynn Hill 1993'te The Nose'a ekipmansız tırmanan ilk kişi olmasıyla ünlü. Daha önce tüm tırmanıcılar duvarda yukarı çıkmak için kayaya yerleştirilmiş ekipmanlarına güvenirken Hill, El Capitan'a tırmanmak için kayadaki çatlaklara yerleştirilmiş bir dizi yaylı kamaya güveniyordu. İpi kamalara bağlıyor, böylece düşerse bu dişliler onu yakalayacak. Alex Honnold dünyanın en büyük dağcılarından biri. The Nose'un hız rekorunu elinde tutuyor ve düşmesi durumunda onu koruyacak ipler olmadan büyük kaya duvarlarına tırmanmasıyla tanınıyor. Tırmanmak için Honnold, sıkışma olarak bilinen bir tırmanma tekniği kullanıyor. Ellerini ve ayaklarını doğrudan taştaki çatlaklara yapıştırıyor. Rotanın en büyük çıkıntısı olan El Cap Kulesi'ni tırmanışçılar gece kamp alanı olarak kullanıyorlar. 3000 fitlik rotanın yaklaşık yarısına kadar olan El Cap Kulesi, geceyi geçirmek için rahat bir çıkıntıya sahip. Dağcılar uçurumun üzerinde iyi bir gece uykusu için asma yataklara güveniyorlar. El Capitan'ın Şafak Duvarı rotasına tırmanmasıyla tanınan Tommy Caldwell, duvarda bir gece için Honnold ve Hill'e katılıyor.
Texas Flake'in bu yan profili Lone Star State'e benzediğinden dolayı bu ismi alıyor. Bu devasa granit yığınının üç tarafının duvardan nasıl ayrıldığını göstermekte. Honnold, Texas Flake'e tırmanmak için bir baca tekniği uyguluyor ve tüm vücudunu şafta tırmanmak için kullanıyor. Bu bölümü geçmek için Honnold kral salınımı yapıyor. Duvarın bu kısmı boyunca sallanmak onun soldaki dikey bir yarığa ulaşmasını sağlıyor. Honnold önce yukarıda dev ince bir granit parçası olan The Boot Flake'in tepesine tırmanıyor. Daha sonra ipin dibine kadar iple çekiliyor ve çapraz olarak sallanmaya başlıyor. Güzergahın en zor kısmı olan Büyük Çatı, El Capitan'ın en çok tanınan yerlerinden biri. Büyük Çatı yerden kolayca görülebiliyor. Tüm rotadaki en zorlu engellerden biri. Çatının arkası boyunca uzanan küçük çatlak sadece parmak uçları kullanılarak tırmanılabileceği anlamına geliyor. The Nose'un en zor bölümlerinden biri olan değişen köşeler olarak bilinen bu bölümü geçmek için Hill, duvara yapışık kalmasını sağlayacak karşıt baskıları kullanıyor ve bu şekilde ayakta kalmaya çalışıyor. Ve zirve. Ve zirvedeki ağaca son sprint. Honnold, El Capitan'a tırmandığında genellikle hız rekorları kırıyor. Rotanın tepesinde bitişe işaret eden bir ağaç var. ABD'li Emily Harrington, ABD'de yer alan Yosemite Ulusal Parkı'nın ünlü El Capitan kayasında bir gün içinde serbest tırmanan ilk kadın ve dünyadaki dördüncü kişi oluyor. Harrington 21 saatlik bir tırmanışın ardından 1000 metre yüksekliğindeki granit kayanın zirvesine ulaşıyor. Free Solo bir dağcılık belgeseli olmaktan öte bir insanın odaklandığında ve kendini adadığında neler başarabileceğini gösteren, izleyen herkesin kendi hayatından bir şeyler bulacağı ilham verici bir hikaye. 2019 en iyi belgesel film Oscar'ına layık görülen bu yapımı hala izlemediyseniz mutlaka ilk fırsatta izleyin.